Hepinize selam arkadaşlar. Ne demişler? Sevimli dostlarımız, bizim kurtarıcımız. Bizim kurtarıcımız oldukları kadar doğal ortamdaki hayvanların da kurtarıcısı. Sanırım rüzgardan bu minicik kuşun yuvası uçmuş, yere düşmüş ve Tarçın ne yaptı biliyor musunuz? Ona hiç zarar vermeden kapımızın önüne kadar getirdi. Hiç dokunmadı, ona vurmadı, pati atmadı. Kapımızın önüne getirdi ve bana gösterdi. Ben de onu aldım. Ne yaptım canım? Küçük küçük mamalarla, sulandırılmış mamayla <laughs> sulandırılmış mama verdim.
Aşırı. Aşağı benim.
İlk başta ötmeye başladı arkadaşlar. Şu anda da gayet durumu iyi.
Yapamadım.
Az önce uçtu. Ama şu anda ev birazcık daha büyük.
Bu sefer de ben korkuyorum kuştan.
Kim getirdi anneciğim kuşu?
Tarçın.
Evet. Ama yap. Kuzucuğum. İyi oldun mu? Enerji topladın mı? Biraz daha dinlenmek ister misin evimizde? Dinlenmek istersen istirahat edebilirsin. Sen bana alıştın mı? Benden gitmiyor musun sen bir tanem? İstersen birazcık daha dinlen, gücünü topla. Daha sonra uçarsın. Ama anneni bulamazsan yine bizim buraya gel, tamam mı? Adayla biz seni bekleyeceğiz. Kuşum. Halıya da alıştı bizim minik kuşumuz. Gel hadi birazcık spor. Birazcık uçman gerekiyor ama. Bu şekilde seni bırakamam dışarıya. Korkarım ya. Şöyle egzersizler yapalım. Hadi bakalım. Bu kalemin üstüne tüne. Tüneyemiyor musun?
Benim kelimim.
Şöyle tüne, tüneyemiyor.
Benim kelimim.
Evet, senin kalemin bir tane.
Benim kelimimi geri ver çabuk.
Aa.
Benim çabuk.
Arkadaşlar, bu kuşun şu anda böyle canlı olmasını yine bir hayvana borçluyuz. Bizim canımız tarçınımıza. Anneciğim, bu minik kuşumuzun adı ne olsun bir tane? Ne isim koyalım? Sen söyle hadi.
Bir büyüsün, bir tilki olsun.
Ne?
Bir kocaman bir tilki olsun.
Ama bu kuş, buna tilki diyemeyiz. Sen söyle bir tane. <laughs> Yapma aşkım.
<laughs>
Adanın ilk defa kuşu oluyor.
Kuşu oradan kurtarır mısın?
Değil mi bir tanem? Tabii ki de kurtaracağız bir tanem. Onu sadece şu anda kendisine gelmesini bekliyoruz. <laughs> Tamam tamam bir tanem. Kanadı öyle üfleyerek uçuramazsın onu bir tanem. O şu anda birazcık daha dinlenmeye ihtiyacı var.
Bu sefer de ben kuştan korktum değil mi?
Biraz daha dinlenmeye ihtiyacı var. Ondan sonra onu bırakacağız. Tamam mı bir tanem? Bak şu anda benim ona birazcık daha mama vermem gerekiyor. Arkadaşlar işte bu kadar kolay. Arkadaşlar bu sevimli minik kuşumuzun adı sizce ne olsun?
Çirkin.
Adayla biz şu anda kararsızız ama eğer sizin güzel isim fikirleriniz varsa önerebilirsiniz, yazabilirsiniz. Hepinize güle güle.